on Ekim'de cephe hattında ateşkes ilan edildi. Ermenistan ve Azerbaycan Rusya'da yapılan görüşmelerde anlaşmaya varmıştı. Ama daha o ateşkesin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Ermenistan Azerbaycan'a yine saldırdı. Hem de sivillere hedef aldı. Gence'ye yönelik yapılan o füzeli saldırıda on sivil yaşamını yitirdi. Onlarca da yaralı vardı. A Haber ekibi de füzeyle vurulan Gence'deki yıkımı sizler için görüntüledi.
Ateşkesin üzerinden yirmi dört saat geçmişti ki füzeler yeniden ateşlendi. Ermenistan sivilleri bu kez uyurken hedef aldı.
Ermenistan Gence'yi yine hedef aldı. Uzun menzilli üç yüz kilometre menzilli Toşka U füzeleri Gence kent merkezine düştü ve patlama sonrası altı yedi metre derinliğinde yirmi metre çapında bir çukur oluştu ve çukurun yanı başındaki üç katlı bir bina yıkılarak enkaza döndü.
Azerbaycanlı sivillerin Ermenistan'a tepkisi sertti. Erivan yönetimine güvenilmemesi gerektiğinin bir kez daha ortaya çıktığını belirttiler.
Bu danışıqlar da yalancı danışıq oldu, atəşkəs də fırıldaq yalancı danışıq atəşkəs oldu. Ondan sonra daha çox atəş atdılar, evləri dağıtdılar, insanları məhv elədilər.
Onlara hamısı qurban olsun. Gör bir nə günlərdir. Buna bax. Biz qorxmuruq ermənidən. Heç harada gedən deyilik. Qarabağ Azərbaycandır. Öz torpağımızda da oturmuşuq, oturacağıq da.
Ermenistan saldırısının korkunç yüzü gün ağarınca tam olarak ortaya çıktı. A Haber ekibi füzelerin düştüğü yerdeydi.
Toşka U füzesi bulunduğumuz noktaya düştü ve patlama sonrası füzenin parçaları çevreye dağıldı ve şu an adli tıp uzmanları, balistik uzmanlar bölgede füzenin parçalarını sunup toplayıp uluslararası kamuoyuna delil olarak sunacaklar.
Ermenistan sadece Gence'ye değil, Berde, Terter ve Mingeçevir'e de füze saldırısı düzenledi. Ateşkese rağmen düzenlenen bu saldırılar Ermenistan'ın ne kadar hukuk tanımaz bir devlet olduğunu bir kez daha kanıtladı.
Füzenin üzerindeki yazıları görüyorsunuz. Bu füze yazılar Rusça, yani Rusya'dan Ermenistan'a verilen füze olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor.
Ki ox yaydan çıxdı. Allah prezidentimizə, əsgərlərimizə can sağlığı versin. Qarabağ bizimdir, Şuşa bizimdir, Xankəndi bizimdir. Biz ölkəmizdən, yerimizdən heç hara gedəsi deyilik. Allah Erdoğan, Türkiyənin prezidentini də üstümüzdən əksik eləməsin.
Üzerinde beş yüz kilogram harp başlığı bulunan Toşka U füzesinin düştüğü bölge adeta savaş alanına döndü ve füzenin düştüğü noktadaki ağaçlar gördüğünüz gibi ikiye ayrıldı.
Sivillere ait evler, otomobiller, hatta sokaktaki ağaçlar, her şey zarar gördü. Ermenistan'ın fırlattığı füzeler Gence'de büyük yıkıma neden oldu.
yüze yakın iş yeri, yine elliye yakın binanın ağır hasar gördüğünü de belirtelim. Ve patlamanın izleri her yerde şu an görüyorsunuz. Patlamayla birlikte yıkılan ağaçlar, işte gördüğünüz çam ağaçları patlamayla birlikte dalları döküldü ve hemen üzerlerine evlerden malzemeler fırladı.
Bir dənə amalımız var. Yalnız Qarabağ bizimdir. Vəssalam.
İnşallah Karabağ, Karabağ Azerbaycan'ın Azerbaycan'ın olacak inşallah.
Min lənət olsun Qarabağa. Belə
Bölgede arama kurtarma çalışmaları ise gece boyunca devam etti. Ekipler enkaz altında kalanlara sağ ulaşma umuduyla sabaha kadar çalışma yürüttü.
Azerbaycan'ın Gence kentinde vurulan binanın yıkılan enkazı altında çok sayıda sivil kurtarıldı. Sivilleri kurtarma çalışmalarına uzman arama kurtarma köpekleri de katıldı. Juna ve Fred enkaz altından çok sayıda Azerbaycanlıyı sağ olarak kurtardı.
Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Şəhidlərimizi Kərbəla şəhidlərinin yanında eləsin. Əsgərlərimizi qorusun. Allah ulu Tanrı özü, Rəbbim Allah özü qorusun millətimizi.